Dünyamız büyük tehlikelerle karşı karşıya. Tabii bizler de. Eğer böyle devam edersek. Su candır. Su hayattır. Yaşam için gerekli temel madde olmanın yanı sıra suyun korunması, savunulması, doğru kullanılması çok önemlidir. Günümüzde birçok toplum suyu acımasız bir şekilde hızla tüketmektedir. Durum böyle giderse gelecekte tek bir sorun olacaktır. Bir yudum suya muhtaç kalabiliriz. Var olan suyu tüketmek kolaydır. Ama su avuçlarımızın içinden kayarak gittiğinde ve tamamen bittiğinde su bulmak için birbirimizle savaşacağız. Hayatta kalmak için verilen en büyük savaş. Türkiye'miz yakın gelecekte su kıtlığı yaşama tehlikesiyle karşı karşıya. Bugün sanayiden tarıma, duştan bulaşığa, su tüketimi alışkanlıklarımızı değiştirmezsek çocuklarımız susuz bir gelecekte yaşamak zorunda kalacak. Afrika'da yaşayan insanları ve çocukları düşünün. Su ayak izi nedir? Sizlere tanıdık geliyor mu? Su ayak izi suyun tüketim göstergesidir. Yeşil su ayak izi bir ürün yetiştirirken yağmur suyu kaynaklı kullanılan su miktarıdır. Mavi su ayak izi kullanılan yüzey veya yeraltı su miktarı toplamıdır. Gri su ayak izi su kalitesi standartlarını belirlemek için kullanılan su miktarı toplamıdır. Sizce evde suyu nerelere israf ediyoruz? İyi düşünün. Su hayattır, akıp gitmesin. Bunu hiç unutmayın.